Gelelim arkadaşlar sizlerle birlikte ip burada hani V oluşturuyoruz ya, V sınırını belirlemeye. Biz V sınırını belirlerken istediğimiz bir yeri şekilde çiziyoruz. Şöyle. Ben şöyle olmasını istiyorum. Şöyle koyulaştırayım. Bu şekil. Benim V'min bu şekil olmasını istiyorum. Bakıyorum burada hangisi daha uygun? Şurada. Şurada var. Ama ben şekil çizdim, şey yapmayayım diye bir dakika. Şuradan tekrar bir kopyalama yapacağım. Şuraya harf skalasına göre evet. Bakıyorum. Benim şurası uygun diyorum. Hani şurada çizdim ya. Şöyle şöyle aldım. Daha sonra bu şekil. Bunu yaptığımda benim ters V'mi oluşturdum arkadaşlar. Bana düz V lazım. Yani V'nin şu yönde olanı lazım. Şu şekil V lazım bana. Bunu da nasıl yapacaksınız onu anlatayım. Hemen sarıyı alayım. Şurada başlıyoruz ya arkadaşlar. Burası benim tepe noktam ya. Şu şekil bir. Bakayım koyu yaptım mı? Evet. Dur. Yeşil alayım. Bakın. Şöyle bir. Şöyle bir arkadaşlar. Sonra yana kayacağım. Buradan bu şekilde ilerleyeceğim. Maviden bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın V'lerim çıkıyor. Tekrar koyu maviye geçtiğimde koyu maviyle aşağı doğru ineceğim. 3 adım. Bu taraftan da maviyle başlıyorum ve 3 adım ilerliyorum. Geldim.
Şimdi dördüncü adım. Buradan başlıyorum. Geliyorum. Burada duruyorum. Tekrar beyazdan başlıyorum. Ve burada bitiriyorum arkadaşlar. Bakın burada bitti. Artık benim hani 8 tane ilmeğim var ya arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 8 tane ilmeğim oldu. Ben artık tekrar yerim diyorum ki benim tekrar alanım buradaki maviden başlıyor. Tekrar alanım buradan başlıyor diyorum. Hemen aşağı iniyorum. Hani başladığını şey yaptım ya. Bakın V'yi ters V'yi oluşturdum. 1 V, bakın V, V, V. Artık bunu yaptıktan sonra tekrar kısmının örülüşüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane bant koydum. Buranın sabit durması için. Bant koymayabilirsiniz. Bunu bu şekilde ikiye ayırdım. Aynı renklerde bu tarafta, aynı renklerde bu tarafta var. Şimdi mavi alanı yapacağım ya arkadaşlar. Mavi alanı yaparken buradaki herhangi bir mavi bu alana getireceğim. Şöyle. Bu şekil. İyice sıkıştırın. Tekrar üst alın ve ortaya getirdim. Bu bir. Şimdi benim tekrar ikinci bir mavi ihtiyacım var. Bunu alıyorum. Bu sefer böyle. İyice sıkıştırıyorum. Tekrar üste alıyorum. Bu aradan Şu şekil sıkıştırıyorum. Bakın. Benim hani şekilde gördüğünüz gibi yeşil V olan yer var ya. Şimdi orayı yapacağım. Mavilerimi aldım ve V'yi oluşturdum. Bakın ok sola doğru gösteriyor. Ay, sağ tarafa doğru gösteriyor. Ben atışımı sağ tarafa doğru yapacağım. Bakın V'yi hallettim. Bu ipi ortalıyorum. Bakın artık diğer taraflardan yavaş yavaş iplerimi ortaya doğru çekeceğim. Arkadaşlar şimdi hani bu V'yi yaptım ya, yeşili. Şimdi şuradaki V'yi yapacağım. Ekranda da yana bırakacağım. Şimdiki rengim şurada, bakın şurada renk görünüyor ya arkadaşlar. Şöyle alanı büyüteyim. Bakın şurada şu alana bakın. Koyu mavi. Pardon, açık mavi. Özür dilerim. Açık maviyi ortaya alacağım. Arkadaşlar şimdi açık mavi ipimi alacağım. Hemen şöyle sarayım. Şöyle bıraktım. Diğer açık mavimi de alayım. Siz hani sarmadan da ipinizi boşlukta da yapabilirsiniz. Ben saracağım. Başlıyorum. Bakın. Şöyle. Bu bir. Tekrar bu şekil 2. Sağ yöne doğru hareket ettim. Şimdi arkadaşlar şuradan sol yöne doğru hareket edeyim. İp üstte bu şekil.
Bakın mavi ipleri ortaya aldım. Şimdi mavi ipleri ortaya kadar getireceğim ya. Hemen mavi ipleri belirledikten sonraki yeri göstereyim. Arkadaşlar ben açık mavilerimi içe doğru çektim. Şimdi hemen şekli şöyle de göstereyim size. Bakın şöyle ilerleteyim. Daha net geçin. Şu an yapacağım çalışma arkadaşlar. Hemen iç kısmını şu şekil burayı yapacağım. Daha sonradan da pardon boyamamışım. Önce bunu yapacağım arkadaşlar. Bir bunu, iki bunu yapacağım. Bir tane sağ tarafa doğru şöyle, bir tane sol tarafa doğru işlem yapacağım. Hemen yapayım. Şimdi önce sol tarafa doğru, tekrar attım. Bakın beyaz ipim burada. Bunda da tekrar bu şekil sağ tarafa doğru, bakın ipimin arasını böyle geçiriyorum. Şöyle pardon şöyle çekeyim. Bıraktım. Bakın ortada mavim var. Açık mavim var. Açık mavi de arkadaşlar şekle göre sağ tarafa meyil diyor. Hemen böyle. Bir. Tekrar bakın böyle sağ tarafa doğru ilmeğimi attım. Bakın ortada benim 4 tane ilmeğim oldu.
Hemen rengimi değiştireyim. Şimdi diğer rengi birlikte bakalım. Şöyle çevireyim. Şöyle kaydırdım bakın. Şöyle indireyim. Evet. Şimdiki V'm şu şekil olacak arkadaşlar bakın. Şu anki V çalışmam. Şu an bu şu alanı çalışacağız arkadaşlar. Daha şöyle yapayım. Şöyle pardon. Şöyle yapayım. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu yaparken hemen bir tane sarı rengi, yeşil rengimi alayım. Bakın. Hani bunu böyle yapacağım ya. Bu alanı şimdi bu şekil ilerleyeceğim. Mavi ile açık mavi ile koyu maviyi, açık maviyi sağ tarafa doğru, ay sol tarafa doğru. Şuradan koyu maviyi koyu mavi ile arkadaşlar sağ tarafa doğru, bunu açık mavi ile koyu mavi sağ tarafa doğru ve en son koyu mavi ile koyu mavi bu alana doğru çalışma yapacağım arkadaşlar. Gelin birlikte çalışalım. Arkadaşlar şimdi koyu mavi ipimi bu tarafa katacağım. Bakın, aldım. İpimi beyaz ipinden doğru bu şekil bu aradan giriyorum. Bir. Tekrar bu alandan giriyorum.
Maviyi kattım. Maviyi bu tarafa bırakayım. Şimdi diğer mavimi katayım. Hemen bunu da üst şu şekil bu aradan geliyorum. Tekrar mavinin üst tarafına atıyorum. Bu aradan giriyorum. Beyaz ipimi bu tarafta. Başlıyorum arkadaşlar. Önce bu tarafı, sonra bu tarafı yapacağım. Şimdi bana diyor ki sağ tarafa doğru işlem yap diyor. Hemen şu ipimi alıyorum. Bakın. Ay pardon, sol tarafa doğru işlem yapıyorum. Tekrar ipimi sol tarafa geçirdim. Evet. Şimdi bana diyor ki açık mavi ile koyu maviyi işlem yap diyor. Yine sol taraf, bakın. Bu şekil yapıyorum. Şöyle biraz ittireyim. Bu aradan giriyorum. Daha net görebilmeniz için ipimi şöyle bu yarım tutuyorum. Tekrar bu şekil bu alandan giriyorum. Evet. Bakın mavi ipim ortaya geldi. Şimdi bu tarafta işlem yapacağım arkadaşlar. Mavi ile maviyi hemen sağ tarafa işlem yapacağım. Bakın alıyorum. Bu şekil. Tekrar bu şekil. Hani teknik vardı ya arkadaşlar. İpim bu tarafa geldi. Şimdi açık mavi ile koyu maviyi sağ tarafa doğru işlem yapıyorum. Bakın yapacağım işlem bu. Tekrar İkinci tüyümü de attım. Şimdi ortada mavi var arkadaşlar. Hemen mavi ile maviyi sağ tarafa doğru ilmek atıyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğim. Hemen bilgisayarı yönlendireyim. Çizimini atayım. Bakın. Şöyle geliyorum. Geldim. Sonra bunu üste doğru çıkıyorum. Evet. Şimdiki alanım bu arkadaşlar. Hemen ekranı büyüteyim. Şu an şu alanı çalışacağım. Hemen şu alanı şöyle silersem şöyle alayım. Bakın çalışacağım alan bu. Arkadaşlar önce bir tarafı sonra diğer tarafı yapıp ortada birleştireceğim. Şimdi rengim beyaz arkadaşlar. Hani buradaki rengim kalmıştı ya. Hemen bunu sarayım. Arkadaşlar hani siz sarmadan da işlem yapabilirsiniz. Benim için hani daha pratik oluyor size gösterirken. Evet. Şimdi dıştan içe doğru geleceğim. Koyu mavi ile diyor beyazı sol tarafa doğru ilmeği tüğüm atıyor. Bakın. Attım. Bir tekrar sol tarafa doğru ilmek atıyorum. Attım. Bakın beyazım ortada. Şimdi diyor ki bakın orada şurada farklı bir işaret var. Şöyle ekranı büyüteyim. Bakın hani size göstermiştim ya şu işaret. Şu.
Bu ipin yönünü değiştirme diyor. Bana dediği bu. Yani bu açık mavi ip aynı yönde kalsın diyor. Bunun anlamı bu arkadaşlar. Diğer tarafta yine aynısı var. Bu da ipin yönünü değiştirme demek arkadaşlar. Başlıyorum. Hemen açık mavimle bakın. Önce bu şekil yapıyorum. Bu alandan giriyorum. Sonra bunu üste alıyorum. Bu beyaz alandan giriyorum. Bakın ipimin yönü değişmedi. Tekrar açık maviyi bu tarafa doğru ilerlettim. Açık maviyle koyu taraf maviyi sağ tarafa doğru işlem yap diyor. Evet. Bakın dördüncü ipim ortada. Şimdi şu tarafı yapıyorum arkadaşlar. Şuradaki dörtlüyü yapıyorum. Koyu mavi ile beyazı sağ tarafa doğru işlem yapıyorum. Bir. Bu yarım düğümdü. Tekrar aynı yönde işlem yapıyorum. Bakın yine az önce göstermiştim ya. Bu ipin rengi, ipin yönünü değiştirme diyor. Bakın önce böyle yapıyorum. Sonra ipi üste alıyorum. Bu alandan doğru. Yani sağlı sollu. İpin yönü değişmiyor. Bakın ipim aynı yönde kaldı. Tekrar bu sefer de açık mavi ile koyu mavi arasında işlem yap diyor. Tekrar bunun mantığını anladıktan sonra bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bakın ortaya geldim.
Bakın.